Hepimiz birbirimizin kız kardeşiyiz. Ne mutlu bize bu kız kardeşleri destekleyen kadın dostu erkek konuklarımıza da merhaba demek istiyorum. Bugün bizi bu salonda e, buluşturan yine bir kadın, değil mi? Kocaeli'nin herhalde gururla, e, duayla, iyi dileklerle çok şükür dediği sevgili Fatma Kaplan, Hürriyet Başkanımız. Teşekkür ederiz. Sağ olsun. Bütün protokol görevlilerini de yürekten selamlıyorum. İyi ki varsınız. Hepimizin yolu açık ve aydınlık olsun. Bir kez daha e, Fatma Başkanıma, Kocaeli e, şubemizin çalışkan ekibi, başkanları Meral Dönmez'e, e, Türkan Saylan'ı bu önemli günde e, andıkları için yürekten kutluyorum. Türkan Saylan kendisini feminist Atatürkçü olarak tanımlardı ve tüm yaşamı boyunca sadece kız çocukları için değil, Anadolu kadınlarına da emek vermek için geçirdi, uğraşırdı. Hep derdi ki, emek asla boşa gitmez, bir gün muhakkak değerini bulur. Türkan Saylan fiziksel olarak on üç yıldır aramızda yok. Ama bu salonda hepimizin kalbinde, yüreğinde yaşıyor. Bu ne kadar önemli bir değer. Bu nedenle yaşarken emek vermek, yaşarken iz bırakmak çok ama çok önemli, çok değerli. Sevgili kız kardeşim Türkan hocamızın yaşam öyküsünü okudu. Bu öyküde kimsenin dokunmadığı cüzzam hastalarına dokundu. Onları iyi etmek için Anadolu'yu karış karış dolaştı. Beni de yanında götürürdü. Dolayısıyla o anlara tanık olmak, o anları onunla paylaşmak benim için de bir gurur kaynağı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk daha Kurtuluş Savaşı'nda biz kadınların aydınlık yarınları için, çağdaşlığı için sürekli düşünüyor, neler yapacağını, neler üreteceğini planlıyordu.
Evet, öncelikle geçtiğimiz günlerde kutladığımız üç Mart devrim yasaları ile biz kız çocuklarını erkeklerle aynı okullarda okuyabilme olanağı sağladı. Medeni kanunla bize erkeklerle her alanda eşitliği sağladı. Bizi yurttaş kıldı, özgür kıldı. Ona da minnettarız. Ama sadece kanunlarda olması yetmedi. Çünkü ülkemizin misak-ı milli sınırları içindeki bütün vatandaşlarına bu kanunlar ulaşamadı ne yazık ki. İşte Türkan Hoca'yla adım adım Anadolu'yu gezerken, cüzzam çalışmaları yaparken Anadolu kadınlarının hep Türkan Hoca'nın eteğini çekiştirdiğini, hoca derman derman dediğine tanık olmuş biriyim. O yıllarda derman derman demek, ben artık çocuk getirmek istemiyorum, bana bir çare demekti. Çünkü aile planlaması yöntemleri sağlık ocaklarında tabii ki uygulanıyordu ücretsiz olarak. Ama öncesinde danışmanlık veriliyordu. Bu danışmanlıktan sonra kadın, erkek bir arada karar veriyordu, uygulama yapılıyordu. Ama yöntemler günümüzdeki kadar çok fazla olmadığından bütün kadınlar buna ulaşamıyordu. Türkan Hoca'ya derman derman diyordu. Yani biz cüzzam çalışması yaptık ama o yıllarda aslında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin altyapısı da oluşturuluyordu. Çünkü kızlar okula gidemiyordu, kadınlarımız okuma yazma bilmiyordu. Kadınlarımızın halk eğitim merkezlerinde birçok eğitim kurslarına katılabilmesi olanağı vardı ama buna ulaşabilen çok azdı. Tüm yaşamı boyunca bütün Türkiye için ama öncelikle biz kadınlar için emek verdi. Kadınların gelişmesi için, kadınların eğitimini tamamlaması için, kadınların kendi kendilerine yetebilmeleri için, kadınların siyasette de başarılı olmalarını hep desteklerdi. Bugün siz değerli siyasette emek veren e, kadınlarımızı o görüyordur muhakkak, gurur duyuyordur. E, Tüm hayatı sonuç olarak bu ülke için emek vererek geçti. Ne kadar çok işle uğraştığını bir kez daha dinlemiş oldum ben de. Şaşırıyorum her seferinde nasıl yetişti diye. Zamanı iyi kullanarak yetişti. Bugün çok önemli bir gün. Türkan Saylan'ın yaşamını tiyatro gösterisi olarak izleyeceğiz. Can kulağıyla dinleyeceğiz. Ben de Türkan Hocam'dan zamanı iyi kullanmayı öğrendiğimi düşünerek burada sözlerimi bitirmek istiyorum. Ama o kadar etkilendim ki halk sağlığı uzmanı olarak başkanlarım beni bir kez daha davet ederse işte siz kız kardeşlerime gebelikten doğuma, doğumdan ölüme kadın sağlığı anlatmak isterim. Bunu da Türkan Hoca'dan öğrendik biz. Bir iş için gittiğimizde ayrılırken başka bir işi de üstlenirdi o. Tekrar buluşmak isterim çünkü şahane bir ortam, gözleri e, parlayan, heyecanla dinleyen kadınlarımız burada. Hepinizi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kutluyorum yürekten. Çok kıymetlisiniz. Bütün kadınlar çok kıymetli. Ben de dahil olmak üzere saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli hocama duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Her daim kadına ve kadın haklarına öncelik veren, kadın istihdamını önemseyen ve çalışmaları ile de birçok belediyeye örnek olan İzmit Belediyesi Başkanı Sayın Avukat Fatma Kaplan Hürriyet'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı, çok kıymetli hocam, değerli şube başkanlarım, değerli yöneticilerim, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin, derneklerimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, çok kıymetli kursiyerlerimiz, İzmek, İzgin, Kooperatif ve İzmit Çarşısı'nın çok kıymetli hanımları, değerli kadınları, değerli kız kardeşlerim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün arifesinde siz değerli ve güçlü kadınlarla birlikte olmak, çağdaş ve aydınlık bir gelecek için hayatı boyunca mücadele vermiş, Atatürk ilke ve inkılaplarının yolundan bir an olsun ayrılmayan çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Türkan Saylan'ın hayatını anlatan Türkan oyununu sizlerle birlikte izleyecek olmak inanın bizim için çok kıymetli bir gün ve daha da önemlisi anlamlı bir gün. Kadının mücadelesini anlatmak, kadının kararlılığını anlatmak, kadının kendi ayakları üzerinde güçlü bir şekilde durabilmesini sağlamak, kadının her alanda, istihdamda, sosyal yaşamda, siyasal yaşamda, toplumun her kademesinde daha fazla güçlü kadınları görebilmek ve tabii ki birbirimizle dayanışarak daha fazla kadının var olmasını sağlayabilmek çok kıymetli. İşte Türkan Saylan, onun hayatı, onun mücadelesi aslında hepimizin yolunu aydınlatan önemli bir mücadele ve hayatını bu mücadeleye adamış kıymetli bir isim. Bu anlamlı etkinlikte aramızda bulunan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Ayşe Yüksel'e davetimizi kırmadığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz ve hoş geldiniz demek istiyorum tekrar. Kadınların haklarını talep etmek için güneşi beklemek yerine güneşin bile umuttan doğduğunu fark ettiren, her okumuş, aydın, eğitimli kadının bu cumhuriyete borcu var diyen bir isimdi sevgili Türkan Saylan. Kadının kendi gücünün farkına varabilmesi için yaşamı boyunca yılmadan çalışan ve binlerce kızımızın elinden tutarak toplumun umudunu yeşertti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Cüzdanla Savaş Derneği ve Vakfı'nı kurarak pek çok hayata sevgili hocamın da dediği gibi şifa olan, derman olan ve pek çok kızımıza gelecek olsa da ne yazık ki bu mühim mücadeleler için büyük bedeller ödemekte zorunda kaldı, üzülerek söylemek istiyorum. Tüm baskı ve engellemelere rağmen çağdaş ve demokratik bir toplum mücadelesine son nefesine kadar sımsıkı sarılması aslında onun ne kadar kararlı ve azimli olduğunu da gösterdi tüm ülkeye. Onun azmi ve kararlılığı bizim ona duyduğumuz hayranlığı bir kat daha arttırdı. Bizler de Profesör Doktor Türkan Saylan gibi ömrünü cehaletle savaşmaya adamış örnek Cumhuriyet kadınlarından devraldığımız sorumluluğumuzla yürümeye devam edeceğiz. İnsanlığa hizmeti yaşam amacı haline getiren, ayrımcılık ve cehalete karşı verdiği mücadeleyle ülkemizin umutlarını her gün tekrar filizlendiren sevgili Türkan hocamızı bir kez daha özlem, saygı ve rahmetle anıyorum.
Onun ve onun gibi mücadeleci kadınların mücadelesi daim olsun. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü önce farkındalığa vesile olsun, sonra da bütün kadınlara kutlu olsun diyorum efendim. Biz sekiz Mart günlerini yedi Mart'tan kutluyoruz. Arifesinde kutluyoruz çünkü İzmit Belediyesi olarak kadınları önemsiyoruz. Kadınların sekiz Mart mücadelesindeki farkındalık çalışmalarına daha fazla katılabilmesi, daha fazla katkı koyabilmesi için hem memur sözleşmemizde hem de işçilerle yaptığımız toplu iş sözleşmemizde bütün kadın çalışanlarımız sekiz Mart günü idari izinliler, sekiz Mart günü sadece belediyede erkekler çalışıyor olacaklar. O yüzden bu vesileyle biz sekiz Mart'ta değil yedi Mart'ta sekiz Mart'ı kutluyoruz ve kadınlarımıza sekiz Mart'ta izin vererek onların hem eğlenmesini hem kutlamasını hem de bu farkındalığı özümsemesini istiyoruz. Aynı zamanda kadınların şiddet görmediği, tecavüze uğramadığı, hiçbir alanda ayrımcılığa maruz kalmadığı bir Türkiye özlemi içinde yine mücadele ediyoruz ve yine toplu sözleşmemizde yer verdiğimiz üzere herhangi bir aile bireyine karşı şiddet uygulayan bir çalışanımız olduğu takdirde bizim toplu sözleşmemize göre yaptırımla karşı karşıya kalacaklar. Önce kendi evimizden başlayalım dedik. Önce kendi kapımızın önünü süpürelim dedik. O yüzden de kadına karşı şiddetin ve ayrımcılığın olmaması için bu mücadelede bir katkıda önce kendi çalışanlarımızdan başlayalım dedik. Bu da kadınlarımızın ayrımcılık görmemesi için kendi çapımızda bir mücadeledir. İnşallah bu ayrımcılığın son bulduğu, hiçbir kadınımızın ölmediği, öldürülmediği, şiddete uğramadığı bir ülke dileğiyle hepinize iyi seyirler diliyoruz. sekiz Mart kutlu olsun efendim.
Sayın Başkanıma verdiği bilgiler ve yaptığı güzel konuşması için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel oyun Profesör Doktor Türkan Saylan'ın bilmediğimiz yönlerini, çektiği zorlukları, mutluluklarını ve aldığı kararları, insanlara yönelik olabilecek örnek davranışlarını anlatıyor. Ayşe Kulin'in yine aynı adlı eserinden Barbaros Uzunöler'in uyarladığı oyuna Deniz Değirmenci hayat verecek. İyi seyirler diliyorum.
Sevgili seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. Bu tiyatro iyi seyirler diler.